İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bu akşam bir dosya programında yeniden sizlerle birlikteyiz sevgili seyirciler. Bu akşamki canlı yayın konuğumuz dosya programımızda Şanlıurfa Belediyesi'ne bakış açısıyla Sayın Seyhmus Erol. Biz sözü fazla uzatmadan Şanlıurfa Belediye yönetimine bakış açısıyla Seyhmus Erol'un söylediklerine hep birlikte kulak veriyoruz. Evet Sayın Erol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, sizi tanıyıp Şanlıurfa Belediyesi'nin e, icraatlarına, e, Şanlıurfa Belediye yönetiminin yaptıklarına yönelik e, düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyicilere iyi akşamlar diliyorum. Yapacağımız bu programda Şanlıurfa Belediyesi'nin yapmış olduğu plan, proje ve uygulamalardan kaynaklanan sıkıntıların neden, nasıl bu hale geldiğine değineceğiz. Otogar ve Şuti'nin yeri, Sırrın ve dağ eteği imar durumu, toptancı esnafı, sanayi esnafı, otogar esnafı ve özellikle temizlik işçisi kardeşlerimizin almış olduğu düşük ücretler gibi vesaire konulara bakıp şehrin önünü tıkayan sorunların çözümü için dilimizin döndüğünce açıklamaya gayret göstereceğiz.
yirmi sekiz Mart iki bin dört Şanlıurfa'nın kaderini değiştiren tarih. Köyden kente geçiş sürecinin başladığı tarih.
Kıymetli izleyiciler, Mart iki bin dörtten önce Şanlıurfa köy müydü? Cevabı siz değerli izleyicilerime bırakıyorum. Ve bence maksadını aşmış, mübalağa edilmiş bir tanıtım programı girişi.
Temizlik ve çevre.
Sabahın altısında başlayacağız. Akşamın on ikisinde işimizi bitireceğiz. Bize altı saat fazla bile. Hep el ele vereceğiz. Ben en ağır işçi benim arkadaşlar. İçinizde temizleyemediğiniz yeri bana göstereceksiniz, ben temizleyeceğim. Ve bununla da gurur duyarım. Şanlıurfa'yı temizlemek her baba yiğide nasip olmayan bir şeydir. Onun için ben sizlerle gurur duyuyorum. İnanıyorum ki siz de Şanlıurfa'yla gurur duyuyorsunuz. İnşallah el ele vereceğiz. iki bin sekiz yılında mükemmel bir Şanlıurfa, tertemiz bir Şanlıurfa olacak. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Sabahın altısından gecenin on ikisine kadar işimizi bitireceğiz diyor. altı saat uyku çok bile diyor. Yani bir işçi on sekiz saat çalışacak. Bir beden bu yükü kaldırabilir mi? Bana göstereceksiniz, ben temizleyeceğim diyor. Halkımıza soruyorum, size bu inandırıcı geliyor mu? Şahsen bana gelmiyor. Birisi, Sayın Başkan ben burayı temizleyemedim, burayı temizler misin dese ne olur? Sonuç ortada. O temizlik işçisi kardeşimizin işine son verir. İşte bu konuşma şovmenliğin tavan yaptığı bir noktadadır. Aslında burada önemli olan konu bu temizlik işçisi kardeşimizin beş yüz elli Y T L aldığı maaşı nasıl arttırırız? Bunlar gariban, çaresiz insanlar. Yol gösterilmeye muhtaçlar. Bu temizlik meselesiyle ilgili bazı noktalara değinmeden geçemeyeceğim. Nereye, nasıl ihale edildiğini zaten halkımız biliyor. Sigortasıyla bir işçinin maliyeti yaklaşık olarak yedi yüz Y T L'dir. altı yüz kişinin çalıştığını varsaysak aylık dört yüz yirmi milyar bu insanların maliyetidir. Ne kadara ihale edildiğini biliyor musunuz? Yaklaşık olarak ayda bir trilyona ihale edilmiştir. Peki bu ayda beş yüz milyar nereye gidiyor? İstanbul'a. Peki bu işçilerimiz nereden geliyor? İstanbul'dan mı? Hayır. Urfalılar bunlar. Bu insanlara yazık günah değil mi? İşçiler kendileri başkana teklif ettiler. Başkan, biz altı yüz kişi çalışıyoruz. dört yüz milyara yakın bizim maliyetimiz var. Bir müteahhit yaklaşık olarak bizim aldığımız paranın hepsini alıyor.